Yani hatırlamıyorum ya Abdullah e, Demir'di kimdi?
Davut.
Ben onun arabasına ben şeye gittim. Artık yani ben öyle ölü olarak arabaya bindim.
Me-
Çocuğun üstünde kıyafetleri hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum, ben üstünde kıyafet vardı.
Islak mıydı çocuğun saçı başı?
Görmedim. Düşerken aldılar zaten, anası nasıl görür görmez anası kucağına aldı bağırarak.
Mehmet abi çocuk çocuk senin yanındaydı ya dükkanda. Kıyafetlerini tanımıyor musun?
Dükkana benim yanımdaydı.
Hatırlamıyor musun kıyafetlerini?
Vallahi hatırlamıyorum. Yani benim çocuğum haberi
Nasıl abi?
Kendini yere
Mehmet Bey, siz hani bu çocuğumun
suyu.
atıyorsun ya, diyorsun benim.
O kadar
Yani onun botunu
kıyafetleri değil
büyük bir
hatırlıyorum.
demişsiniz.
günde.
Botu mavidir. Mesela buraya kadar annem ona bir bot almıştı. Kısa bir bot. Yani üzerinde bir şey de vardı, kucuk da vardı. Kucuğunu.
Mehmet Bey, çocuk sırılsıklam ya bulunduğunda hem üstü kan içinde hem de sırılsıklam ıslatılmış bütün saçı başı. Sizin o bayağı hani dikkatinizi çekti mi?
Ee, yok o an orası da biraz karanlıktı. Mesela sadece mesela ışıklar.
Yo, yo. Karanlık değildi abi. Işık var.
Ya
Erhan Gültekin'in işi var.
Yok yok. Oraya karanlığa ben onu gördüm.
Mehmet, Mehmet Bey, eşin aldı kucakladı ya.
Tamam şunu bunu bırak.
Evet.
Serhat Hanım sadece cevap.
Eşin daha sonra sana söylemedi mi bu çocuk niye ıslak?
Zaten ıslak da dedi. Benim çocuğum ıslak değil.
Islaktı değil mi?
Islak, sırılsıklam.
Islak değil. Ben demiyorum. Islakına mesela orada yağmur yoktu.
Bu arada o gün yağış yok. Yağmur yok o gün.
Yağmur yokmuş o gün.
Ve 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 çocuk kapalı bir alanın, bir dakika Mehmet Bey.
Ama o ev damlanmıyordu. Bilmiyorum yani.
Çocuk kapalı bir alanın içerisinde.
E yerde de su yok. Nasıl ıslandı bu
Saçları ıslak,
E
çocuk?
üstü başı ıslak.
işte biz onu yani biz de onun peşindeyiz.
Şimdi Mehmet Bey bakın şunu düşünüyoruz biz de.
Mem
Şimdi bu çocuk yerde biri su dökse üstte yerde su olur. Yerde su yok. Hiçbir şey yok. Bütün baştan aşağı sırılsıklam.
İşte çocuk böyle gelmiş.
Ve kıyafetlerinde kesici delici alet şeyi de yok, izleri de yok.
Kimin?
Kıyafetleri de yırtık mırtık değil öyle.
Yok değil.
Yok.
Yani kesilmiş, delinmiş ama kıyafette delik yok.
Kıyafette yok.
Yani kıyafetten delik yok, onu soyarak mı öldürdüler?
Yok. Hayır.
Değiştirmiş olabilirler.
Belki de sonrasında üstünü değiştirdiler çocuğun. Yaptıktan sonra.
Esra Hanım.
Onu bilmiyorum.
Çünkü çocuk saçı, başı her yeri ıslak.
Onu Allah'a havale ediyorum.
Şimdi Hüsnü Gül Hanım, bir kaldığım yerden e, sorayım. Hüsnü Gül Hanım, o gün e, Muhammed'in annesi size saldırdı mı? Senin yüzünden oldu, en son sen neydi diye.
Onun annesi asla bana saldırmadı. Benim e, dünürüm var ya, hem yengem hem dünürüm. Ben, biz de o gün benim e, kızım ondan e, ayrıldığı için evini ayrı yapmıştı. Ara, biz küstük. Sonra dedi sizin evinize gelmem bir daha. Böyle ben de ağlayarak onu gördüm, kucağına saldırdım. Dedim yenge bak sen bana küsmüştün, bir daha yukarı çık gelmem dedim. Bak geldin dedim. Ben yengeme sarıldım. O yalan söylüyor.
Ya ne alaka, çocuk orada ölmüş.
Yalan söylüyor. Hiçbir şekilde bana
Ee, ayrılma falan ne
Hangi pardon bir saniye bir saniye.
saldırmadı.
alaka?
Bak ben hayatımda yemin etmemişim.
Tamam belki senin dediğin doğru çıktı.
Çocuklarımın
Ne alaka?
Bir dakika, aynı anda
üzerine yemin
Bir
değil.
etmişim.
saniye.
Allah'ın laneti senin annesinin üzerinde olsun.
Üç kişi aynı anda konuşuyor.
Bana bu iftirayı attığı için ben bunun için dava edeceğim. İlk önce namus davamı bitireceğim.
Aç aç.
Sonra da yeğenimin katili çıksın ortaya.
Peki Hüsnü Gül Hanım, size şunu soracağım. Hüsnü Gül Hanım, üst üste konuşmanıza gerek yok.
Abla zaten sorunuza cevap vermiyor.
Hüsnü Gül Hanım ara verin. Şunu sormak istiyorum. Şimdi e, yeğeniniz bulunduğunda hem yüzünde çok e, kesikler vardı, Hem de sırılsıklamdı. Şimdi hep size açık, birbirinize kızgınlığın dışında soracağım. Siz olarak da söylemiyorum. Bu çocuğu Serhat'ın dışında da başka biri öldürmüş olabilir mi?
Biz bilmiyoruz. Biz kendi gözlerimizden görmediği için biz bilmiyoruz. Ben Sero'yu söylememişim. Ben mahkemede bana hakim söyledi, sen Sero'yu gördün mü o gece? Ben dedim görmemişim. Ben ona hiçbir şekilde dava açmamışım. Ama o görmediği gözüyle katil dili lal olsun.
Tamam abla, sen o saatler o saatler arasında benim seni gördüğüm saatler arasında kanıtlasana.
Peki şunu da merak ediyorum. Şunu da soracağım. Hüsnü Gül Hanım, tamam konuyu bitirip cevabınızı e, kısa verebilirsiniz.
Cevap vermiyor.
Bu kadar uzun cevap vermeye gerek yok. Hüsnü Gül Hanım, şunu soracağım. Peki sizce, hani ben soruyorum, siz etrafınızdaki köy halkını iyi tanırsınız. Serhat bunu yapabilecek potansiyelde bir çocuk mu? Biz de köyümüzdeki ya da etrafımızdaki çocukları tanırız yani. Ay bu çocuk çok saf, masum, içine kapanık yapmaz. Bu çok saldırgan yapar. Serhat yapabilecek potansiyelde bir çocuk muydu?
Onu yapar yapmaz ben bilmiyorum. Allah bilir. Ben görmediğim bir şeyle ben iftira kimseye iftira atamam.
Ablacığım şimdi şimdi buraya konuya dahil edil olmak istiyorum. Esra Hanım söz almak istiyorum.
Buyurun Şeyhmuz Bey. Buyurun.
Şimdi Serhat bunu yapma potansiyeline sahip.
Sahip.
Yapma potansiyeline sahip.
Evet, doktor kendisi ya.
Niye diye sorarsanız bakın.
Niye? Niye?
Bakın. yirmi bir şey e, maktulun cinayetinden ta ki Serhat'ın D N A'sı çıkana kadar biz hiçbir şekilde onlardan şüphelenmedik. Bir yıl boyunca içeride kaldılar. Buna rağmen hiçbir şekilde hiçbir e, mahkemede, karakolda ifade vermedik. Onlarla alakalı herhangi bir suç duyurusunda bulunmadık. Çünkü dedik ki başımıza gelmiş, biz iftiraya uğradık. İftirayla iş yürümez. Bizim elimizde delil olması lazım. Somut delil olması lazım. Ama Serhat'ın nasıl bir potansiyele sahip olduğunu soruyorsanız size bunu açıklayabilirim.
Söyleyin.
Olaydan, olaydan dört ay önce güya Neytullah güya Ömer Faruk ona saldırmış sözde.
Evet. Evet.
Bu olay tamamen komplo. Bunun bir abisi var. Onun da ismi Şeyhmus. Bu Ömer Faruk'la Neytullah yengemin
Aa,
Bir dakika
söyleyen
benden bahset,
dinleyeceğim.
yaptığında bir köşede
benden.
Dinleyeceğim.
pusuyorlar.
Benden bahset.
Evet. Bir dinleyeyim. Ne diyor?
Zorbalık, zorbalık yapıp fiziki tacizde bulunuyor. Bunu gören yengemle aşağı inip dahil oluyorlar.
Kim? Bir dakika anlamadım ki. Bir dakika, kim kimi taciz ediyor? Sesiniz gitti. Bir daha söyleyin.
Bunun abisi, bunun abisi Ömer Faruk'la Neytullah'a zorbalık yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bunu gören e, yengem konuya dahil oluyor. Aşağı iniyor. Utanmıyor musun diyor. Sen bu çocuklardan büyüksün. Ne işin olabilir bununla? Ne alıp veremedin olabilir? O sırada konu enişteme e, intikal ediliyor. Eniştem Tabii ilk başta taciz falan olarak algıladığı için koşuyor. Geliyor sokağa, diyor ki sen hayırdır niye, niye çocuğumu çocuğuma saldırıyorsun, ne alıp veremedin var falan. O sırada demek Serhatlar falan geliyor. Serhat direkt eniştemin boğazına yapışıyor. Diyor ki sen kimsin bizi böyle yargılıyorsun? Bak sana öyle şeyler yaparım aklın şaşar.
Ben
Eniştem de onu itiyor. Sen kimsin diyor.
Hani husumetimiz yoktu?
Hayırdır? Daha önce çocuksun diyor. Enişteme diyor ki bu senin yanında kar kalmayacak.
Hangi
Ya sen yalan
Göreceksin.
enişte?
söylüyorsun ya da senin enişten yalan söylüyor.
Kime? Bir dakika. Bunu Hüsnü Gül'ün kocasına mı söylüyor?
bir dakika bir dakika.
Hayır, enişteme söylüyor. Mehmet enişteme.
Bir
Mehmet Bey bir
Maktulun
dakika anlatsın
dakika.
babasına.
Mehmet abi.
Bir saniye Allah aşkına ya.
Bir anlatsın.
Üf. Mehmet Bey'in boğazını tutuyor ve tehdit mi ediyor Serhat?
Ben.
Kesinlikle evet. Bunu gören yengem var.
Hep, hep bütün mahalle gördü.
Bütün mahalle de gördü.
Yani olaydan üç ay önce mi?
Adam burada. Tamam abi.
Eniştem de iyice hatırlasın.
Mehmet Bey.
O ayrı bir konu.
Sıra
Bir
Onu
atma, sıra
dakika ayrı.
ben de Serhat'la yüzleştiğimiz Serhat ben de
atma.
Ben
ineği oradan sokağa çıkarken sokaktan onu ben de ayrı da aynı şeyimizle çocukların konusu da vardı ben de kapmışlardı, ben dedim
bak
Mehmet Bey böyle bir çiş dolandırmadan size boğazınıza sarıldı mı sarılmadı mı?
bir saniye. O, o gün hiçbir şey yoktu ama şeyhimiz çocuklara vurmuştu. Ben dedim ki de çocuktur ben de arada olmuş.
O gün değil, dört ay önce. Diyor ki Serhat Mehmet eniştemin boğazına sarıldı.
Sarıldı, nasıl sarıldı?
Ha, tamam.
İnek sokaktan gelirken değil mi size Serusule? İnek sokaktan gelmemişti.
Yalan söylüyorsun. Abi ben on yedi on altı yaşındayım.
Bir saniye ben söyleyeyim ki. Tamam.
Sen otuz yaşındayım.
Yo yo bir saniye o zaman o zaman ben diyorum ki inek sokağa geliyor.
Ben seni nasıl dövebilirim?
Benim de kardeşimin oğlu sokaktan ineği topal topal geliyor. O da geliyor oğlum. Sen mi taş attın bu ineğe? De gel. Öyle bir şey var mı diyor. Söyle. He.
Var var abi.
Ha.
Bir dakika var.
Bak bir saniye.
Doğru söylüyor.
Yalan söylüyor adam.
Çocuk.
Do doğru, doğru, doğru söylüyor.
Bir saniye.
İnek hakkında doğru söylüyor.
Ha. O da ona tokat vurdu. Tekme attı. Ben de gittim. Sero sen bundan büyüksün. Niye vuruyorsun oğlum? Hani böyle yani, yani severek yani söverek değil ben oğlum derken yani yanlış kalma girmesin.
Evet sonra.
Oğlum dedim ayıptır biz e, neyiz ma biz e, niye çocuğa vurdun? İneğimin ayağını e, topal etti. Hatta annemle hanımla beraber Sero'yla Sero'yla beraber evine gittik.
Peki tamam, Serhat ne dedi bunun karşı?
Hadi söyledik.
Serhat ne yaptı karşılığında siz böyle deyince?
Dur bir sen Serhat. Serhat'a dedim Sero sen niye çocuğa vurdun? Ben de ineğin topaldı ma biz mi vurduk? Yok. İlla ki bu çocuk ayağını kırmış. Anasına girdik aynı yani beraber gitmedik anasına.
Nereye?
Evine oraya gelmedik.
Kimin oraya? Bizim evimize.
He.
Bilmiyorum, seni hatırlamıyorum öyle.
Yok yok bak bak.
Orayı
Bak
Sonra sen
hatırlamıyorum.
İnek o inek olaysı ben diyorum.
bana anlat sonra.
Gittik anası diyor mesela yok vallahi ineğimiz önce de topaldı. E dedim Cahit'in de oğlu ne vurdu mesela günah da dedim mesela küçüktür belki o da altı yedi yaşında sekiz dokuz yaşındadır.
Peki boğazına niye sarıldı?
Beni itti.
İtti Serhat.
Ha, başka da yok.
Ha, Serhat ittirdi seni.
He. Ne göster o yalan da ya.
Abi
Doğru mu?
Bu ile bu bir saniye bu ile bu.
Şeyhimiz niye bana iftira atıyor? Diyor ki saldırmışsın. Ben sana nasıl saldırabilirim?
Ha yani Şeyhmus'un olaysına Çocuklara vurduysa, vurmadıysa bana
Sen babam yaşındasın. Abla
Mehmet Bey bak ittirmek başka bir şey, boğazını sıkmak başka bir şey ama.
söylediler, ben dedim başı yesin.
Veyahut da tehdit edip de bak senin başına neler
İftiracı.
Bir şey getireceğim.
getireceğim demek apayrı.
Şeymuz öyle diyor. Şeymuz Bey siz diyorsunuz ki
iftira atıyor adam.
Tamam.
Serhat Mehmet'in boğazı...
O o ondan bahsediyor ama o şeyhimiz desen, şeyhimiz de şey gelmedi.
Bir dakika. Şeymuz, ben konuşurken konuşmayın. Çünkü zaten çok sesleri zor anlıyorum. Şeymuz Bey siz diyorsunuz ki Serhat Mehmet Bey'in boğazını sıktı ve sonrasında da gör bak senin başına neler getireceğim dedi. Öyle mi?
Evet.
Siz buna şahit mi oldunuz?
Yengem de şahit. Yengem birebir şahit oldu.
Bunlar şahit, bütün, bütün komşular dışarı çıktı.
Başka kim vardı senin yanında? E, komşular şahitlik yapmazlar.
Herkes.
Onları boş ver.
Yani bunu biz biliyoruz.
Komşular zaten taraf tutuyor.
Kim taraf tutuyor? Niye taraf tutsunlar ya komşular? Hani husumetimiz yoktu?
Ya bu olay, bu olay, dur bir saniye, dur bir saniye.
Hani enişten farklı söylüyor, sen farklı söylüyorsun.
Olay, o olay değil, olay cinayet
Farklı söylemiyorum. Hani şey diyorum.
Hanginiz yalan söylüyor?
Benim komşularım bana taraf tutmuyorlar.
olayısıdır.
Benim komşularım size taraf tutuyorlar.
Hangisi yalan söylüyor?
Bu apaçık
Burada küçücük ölen bir
Ben senin lafına
medyanın önüne açık
çocuk.
inanmam artık.
Valla kardeşin yalan konuşuyorsa biz de diğer şeyleri konuşuruz.
Sen burada bana iftira at artık, ben senin lafına inanmam.
Bunlar çocuk
Siz
Şimdi şuna bakın,
arasında
madem bizi
bu
şeyler.
suçluyorsunuz.
önemli.
Sizin de komşunuz ya.
Şeymuz Bey neden önemli? Şimdi biz soruyoruz. Aranızda husumet oldu mu?
Bakın.
Şimdi diyorsunuz ki Serhat'la Mehmet arasında bir kavgalaşma oldu. Sonuçta ergen çocuk.
O musibet değildir. O normal yani ben şeydir ben yani yaşıma olarak ona onu evine götürdüm.
Mehmet Bey her şeyde normal. Mehmet Bey, Mehmet Bey sizin sekiz yaşındaki çocuğunuz vahşice öldürüldü.
Hı.
Normal demeyin her şeyi. Sebep arıyoruz.
Normal demiyorum ben.
Olur mu?
Çocuğumun katilini yani o çıktığında ben normal hiç kimse demiyorum.
Tamam. Bazen bakın biz görüyoruz ki on bin lira için neler yapıyorlar. O yüzden küçük bir intikam için bile her şey yapılabilir. O yüzden böyle diyorum hani anlatırken ay ne olacak küçük bir olaydı demeyin. Çünkü sizin başınıza büyük bir olay geldi.
Zaten küçük bir olay değil ama bu küçük bir olay mı Esra Hanım?
Bak, hayır bu değil ama sebebi bazen bizim gördüğümüz küçük bir şey de olabilir. O yüzden her söylenen önemli.
Esra Hanım.
Bir dakika.
Çünkü Şeymuz'un ama şöyle Şeymuz'un dediği doğru mu onu teyit etmeniz lazım. Yani Şeymuz'un dediği gibi Serhat Bey sizin boğazınıza yapışıp tehdit etti mi?
Beni itti. O gün beni itti.
Hayır itti.
Ben dedim ulan sen, ben senin babanın yaşındayım. Niye itiyorsun? Kaşmer. Ben onu evine kadar gittim.
Peki bak senin başına bir şey getireceğim.
Ben o gün evine o mesela o üç ay iki ay vardı yani o ay söylediğim ben.
Peki bak senin başına bir şey getireceğim dedi mi?
Yok öyle söylemedi ama ben bağırıp çağırıp diyor ama ben onun bağırıp çağırmasına hiçbir zaman kulak vermiyordum ben.
Demedi diyorsunuz. Şeymuz Bey, Şeymuz Bey, Mehmet Bey'e sorduğumuzda Mehmet Bey diyor ki bana öyle bir şey söylemedi diyor.
Yani aklımdan.
Yenge sen söyle. Belki belki adam hatırlamıyor.
Abi olayın şahidi kendisi.
Şokuyla travma, travma yaşamıştır. Belki hatırlamıyor. Sen söyle, sen hatırlıyorsan
Ne travması?
Ne draması?
söyle.
Kendileri de biliyor söylesin. Bahçede şey, işte o meydilerin üzerine saldırmadı.